Herkese selamlar. Ben Ozan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere kömür yakma aleti mi denir artık neyse, kömür yakma ocağı olmayan kişilerin nargile kömürlerini normal ocakta nasıl yakacağı ile ilgili birkaç fikir vermek istiyorum. Ben normalde böyle bir ocak kullanıyordum. Bu ocağı birkaç defa kullandım. Gayet de başarılı bir ocaktı. 50 liraya falan almıştım. Böyle çok kefo gibi bir markası yok. Böyle değişik, duyulmamış bir marka. Çok fazla. Markasını şu an tam hatırlamıyorum. Ama sonra dikkatsiz davrandım ve burası ocağa yapışıp şöyle yapışıp yandı. O yüzden şu an kullanamıyorum. Yani elektrikçiye de yaptıracağım ama bir türlü fırsat bulup yaptıramıyorum. Ama bugün eğer böyle bir ocağımız olmazsa nasıl kömürlerimizi yakabiliriz? Ondan bahsedeceğim biraz. Bunu bir takipçim istemişti benden. Çok teşekkür ediyorum ona. Bu gerçekten gerekli bir bilgi diye düşünüyorum. Ve umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Evet, mutfağıma ve ocağıma hoş geldiniz. Şimdi ben kömürleri yakarken büyük gözü kullanacağım. Yani şunu. Bunun sebebi de hem daha çabuk yakıyor hem de daha fazla kömür sığdırabiliyorum. Ben çünkü 3 tane kömürle yakıyorum nargilemi. Bu arada ocağım çok kirli, kusura bakmayın. <laughs> Hani böyle kadınlar vardır ya, evini köşe bucak temizler temizler, ondan sonra misafir gelince ay kusura bakmayın evim çok kirli falan der. Hani şey duymak için sırf. Aa saçmalama, evin tertemiz, çok temiz bir kadınsın. Kömürleri yerleştiriyorum. Kömürleri tam köşeye koydum. Yani çok dışarıda da değiller, içeride de değiller. Tam ucunda şu anda. Yaktığım zaman tamamen yanacak. Ben bu arada kamerayı kaldırmayacağım. Nasıl yandığını da görün.
Çok özür dilerim ama madem nargile içiyorum bari bir yandan da <laughs> çay koyayım, o pişsin. Çaysız olmaz tabii. Şimdi 5 dakika oldu. Kömürlerin bu tarafı pişti. Aman pişti diyorum işte, yani yandı. 5 dakika sürdü sadece. Şimdi diğer taraflarını çevireceğiz. Oralar da yanacak. Muhtemelen 5 dakika bile sürmeyecek. Kısa bir sürede yanmış olacak.
Şimdi arkadaşlar kömürlerimiz oldu. Yaklaşık bir 5 dakika daha geçti. Yalan söylemeyeyim. 10 dakikada kömürler tamam. Daha çayım bile kaynamadı. Yani koyduğum su bile kaynamadı. Şimdi ben kömürleri alacağım. Gördüğünüz gibi kömürler gayet güzel piştiler. Şurada bazı siyah yerler kalmış ama onlar tamamen yüzey. Yani onlar da bir iki fırt kömürü çektiğinizde yanacaktır, emin olun. Elektrikli ocak tabii ki çok iyi. Ama elektrikli ocak olmadan normal ocakta da kesinlikle kömürlerinizi yakabilirsiniz. Ben sürekli normal ocak kullanıyorum dediğim gibi. Görüldüğü gibi çok da zor bir şey değil aslında. Yani herkes evinde rahat rahat bunu yapabilir. Ocağı olan herkes. Tabii şöyle, evlerinde doğalgaz olmayan insanlar da olabilir tabii ki, şu an o devirde de yaşıyoruz sonuçta. Eğer doğalgazınız yoksa bu sizin için biraz maliyetli olacaktır. Onun yerine ocak almak çok daha mantıklı. Çünkü ocaklar tüple yanıyor ve tüp fiyatları da çok yüksek. O yüzden bunun için az önce gösterdiğim, yani videonun başında gösterdiğim ocaktan alırsanız sizin için daha iyi olur. Elektrik faturası emin olun tüp parasından daha az gelecektir. Ama onun dışında doğalgazlı evlerde zaten ocak faturası çok fazla gelmediği için rahat rahat yakabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.